Bunu ben sürekli söylüyorum ve bütün gönül rahatlığıyla söylüyorum. Mesela bazen diyorlar ya işte uyarıyorum. İşte hocam siz şöyle yaptınız, hocam siz şunu yazdınız. Diyorum ki ben yazmadım, biz yazdık. Ben yapmadım, biz yaptık. Çünkü ben tek başıma bunları yapamazdım. Benim bunları yapabilmem için birilerinin bana destek olması lazım. Birilerinin bana işte yardımcı olması lazım. Hem maddi hem manevi. Yani bu olması lazım ki ben bu yapabildikleri. O zaman demek ki burada bir kişi yok. Biz varız ve hep beraber bunu yapıyoruz. Şuraya suyu koyan arkadaşla benim gözümde burada oturup anlatan arkadaş arasında hiçbir fark yoktur. O da Allah'ın dinine yardım etmek için buradadır. Bu da Allah'ın dinine yardım etmek için buradadır. Ve belki buradaki adam daha ihlaslıysa buradaki adamdan daha fazla ecir alır. Çünkü Allah kimsenin amellerinin büyüklüğüne küçüklüğüne bakmaz. Allah insanların o ameli yaparken kalplerinde var olan duyguya bakar. İhlas, samimiyet, e, adanmışlık oranında Allah Azze ve Celle o ameli kabul eder ve o ameli o ameli büyütür. Onun için sen de ve senin şahsında bütün senin durumunda olan kardeşlere e, söylüyorum. O siz dediğimiz yerde yer alıp Allah'ın dinine hizmet etmenin yollarını ararsan inşallah Allah'ın dinine yardım etmiş olursun.